Hop! Eli bunlar. Ne yapıyorsunuz? Akşam akşam gezmeye mi çıktınız? Ne oldu be? Lotoyu tutturduğunuzda kağıdı mı kaybettiniz?
Kiraz'ı hastaneye götürdüler abiciğim.
Ne oldu?
Birden ateşi çıktı.
Önemli bir şey var mı? Bak söyleyin bana.
Ya ateşi çıktı, böyle bir titremeye başladı. Apar topar ablamla Barış götürdü hastaneye.
Allah Allah.
Tülay ablalarda da tuvalet patladı. Orada da kalamıyoruz.
Şans akıyor yine paçalarımızdan.
Aynen öyle.
E ne bok yiyeceğiz akşam akşam şimdi?
Barış'ta kalacağız.
Barış mı? Rahmet ablam öldürür bizi.
Oğlum ablam dedi oraya gidin diye zaten ya. Hadi dondu çocuklar, yürüyün ya.
Ne yaptınız?
Şş, çocuklar uyuyor. Aldın mı eşyalarını çocukların?
Ne haber abi?
Ne haber?
Olabildiğimiz kadar iyiyiz abi işte.
Sen ev işini ne yaptın?
Ya evin işi çokmuş ya. Daha fayanslar kırılacak, borular sökülecek. Yok bir sürü temizliği ayrı dert. Bize yine kahve yolları göründü yani.
Hep böyle üst üste gelir hep.
Hadi kalk gidelim o zaman, ne yapalım?
Öyle mi diyorsun?
Ne yapacağız?
Çocuklar bana bakın. Kapıları sıkı sıkı kilitliyorsunuz. Kimseye açmıyorsunuz. Bir şeye ihtiyacınız olursa da biz buradayız zaten. Kahvedeyiz.
Tamam. İyi hadi, Allah'a emanet.
Sağ ol abi. Geçeyim.
Ay. Dikkatli olun.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? Oh, oh, oh. Bu, bu ne ya?
Oo. Çok kötü olmuşsunuz oğlum ya.
Abi ben kafamı döndüremiyorum.
Oh.
Yiyecek bir şey yok mu ya? Abi uyandınız mı?
Ha.
Çay yaptım, getireyim mi?
Kim lan bu?
Vallahi Fiko'ya benziyor ama çay yaptım falan diyor. Fiko değil herhalde. Uzaylı mısın lan sen?
Size soran da kabahat.
Tamam lan tamam, getir. Uf, o çayı var ya kafamdan aşağı dökerim ben şu an.
Abi, İsmet üşümüş müdür?
Ha. Yok oğlum, üç dört türlü baksana.
Allah! Oha ya.
Ne oluyor lan?
Abi, abi çok kötüyüm.
Oğlum sen bayağı kötüsün ha. Hakikaten yapmış lan.
Bu çaya da benziyor.
Sen mi yaptın lan bunu hakikaten?
E ben yaptım dedim ya abi.
Aferin lan sana o zaman.
Abi sessiz ol, İsmet uyanacak.
Tarih yazıyor ya bu sabah.
İçine kiraz kaçmış lan bunun.
<laughs> Aa, abi güldürme ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.